Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amazon'dan aldığım iPad Pro'nun kutu açılışını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdi şöyle kutuyu göstereyim. Bayağı büyük bir kutu. Şöyle arkası şu şekilde. Şöyle. Neyse, şimdi kutuya hazırsanız başlayalım. Şimdi görünüyordur inşallah kutu. Şimdi açıyoruz, bir dakika. Şimdi şuradan mı açacağız? Aynen. Şöyle yanlarını kesiyorum arkadaşlar. Biraz dikkatli kesiyorum ki iPad'e bir şey olmasın arkadaşlar. Şimdi bu ne? Buradan da keseceğiz herhalde. Bir dakika. Şu şekilde kesmiş olduk. Şurayı da şöyle yapalım. Şurayı da yapalım. Tamam. Şöyle açtık, görüyorsunuzdur. İnşallah. Şimdi şöyle, evet. Burada ürünlerimiz duruyor. Şimdi size göstereyim. Burada Magic Keyboard'umuz var. Bayağı ağır duruyor. Şöyle görünüyordur. Şimdi burada kenara koyayım ben şu Magic Keyboard'u. Şimdi burada Apple Pencil'ımız var. Apple Pencil. ASMR yapamıyorum. Şimdi burada da iPad'imiz var. Allah. Kutunun içinde iPad'imiz duruyor. Şimdi bu Apple'ın kutusu olduğu için şunu alalım. Apple'ın kutusu olduğu için arkadaş burada bir çekme bölmesi var. Şimdi gelecek olursak burada Apple Pencil Pro değil. Çünkü M2 aldım arkadaşlar. Eski model yani. Hiç öyle yani bana gerek duymadım arkadaşlar. Şimdi Apple Pencil'ımız, kutumuz şu şekilde. Şöyle. Şöyle resimde var. Şuradan neye oturduğu magnetik şeyimize gelirsek Magic Keyboard'umuza. Magic Keyboard yine aynı klasik. Şöyle. Şimdi bu arkada da şöyle bir şeyler yazıyor işte, nasıl kullanmanız gerektiği falan. Şimdi ilk önce iPad'imizi açalım. Şöyle şuradan sizle birlikte iç kutu açılımımızı yapıyoruz. Açtık. Şimdi şöyle size şöyle anlatayım. Çıkmıyor. Evet, kutumuz şu şekilde, alalım kutuyu. iPad'imizin kutusu bu şekilde arkadaşlar, çok güzel. Hiç böyle tahmin etmemiştim kutumuzu. Kutumuzun burası şöyle. Kutuyu merak edenler için şurası böyle kartonun üstüne kaplama yapmışlar işte. Şimdi arka tarafa gelirsek burada 512 GB 12.9 inç 6. nesil iPad Pro'muzu şimdi şöyle açıyoruz.
Şimdi şuramızda açıyoruz. Bitti. Şimdi tek yapmamız gereken kutuyu açmak. Hop. iPad'in kutusu kenarda kalsın. Şimdi iPad Pro'muz böyle. Şuradan tutuyoruz. Kaldırıyoruz. Ve çıktı. Evet, iPad Pro bu şekilde süper. Parmak izi hemen parmak izi oldu maşallah. Ekranımız şöyle hemen parmak izi oldu. Neyse. Şimdi ekranımız süper. Bir şey demiyoruz tabletimize. Şimdi bu kenarda kalsın. Şöyle koyalım. Şimdi şeye gelelim. Magic Keyboard. Magic Keyboard'umuzu da şöyle şu şekilde açıyoruz. Bunu bir şey ya. Ha, böyle yırttık. Şöyle. Ay yapıştı bu. Ay arkadaşlar ne oluyor? Ha. Tamam. Şunu da şöyle yaparsak. Oo, hadi. Çok zor arkadaşlar. Hop çıktı. Şimdi Magic Keyboard da böyle ağır bu arada arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bunun yırtmak için bir bandı yok. Şimdi şöyle açarsak oldu. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Böyle görünüyor. Çok sade bir klavye. Şimdi şöyle kaldıralım. Şöyle yapıyoruz. Ay elektrik çarptı. Neyse şunu şöyle koyalım. Bunu da şuraya atıyoruz. Şimdi böyle. Burada Type-C giriş var. Burada Apple logosunu görüyorsunuz. Burada yamulma gibi şeyler var. Şimdi buradan açıyoruz. İçerisinde kağıtlar var. Şimdi yepyeni. Şimdi böyle diyor. Design'in Kaliforniya'da tasarlanmış, düzenlenmiş öyle diyor. Zırvalar işte arkadaşlar. Şimdi Magic Keyboard'umuz bu şekilde. Sade. İngilizce klavye. Çünkü Türkçesini bulamadım Amazon'da. Sabah akşam arıyorum bulamıyorum. Şimdi bir dakika. Amcamın iPad Pro'sunda çıtlı yapıyordu. Yok, bunda yok. Şimdi Pencil Pro'muza geliyoruz. En merak ettiğim. Çünkü amcamınkinde iPad şeyi yoktu. Pencil yoktu. Şöyle.
Ne oluyor? Allah. Neyse. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Böyle çekiyormuşuz. Şimdi burada yine Kaliforniya'da düzenlenmiş yazısı var. Burada zırvalar, zırvalar, zırvalar. Çok bir şey yok. Şimdi burada kalemimiz var. Allah! Ya hemen de yani düşmezsin abi. Neyse dur. Açılım. <laughs> Dur. Bir dakika. <laughs> Açılmış ya. <laughs> Ya var gel çırt. Aşağıya düştü. Böyle bir açılış görmedim. Şimdi şöyle tutuyoruz. Bitti. Bu kadar. İçine koyalım, kapatalım. Vırzalar vırzalar. Şimdi çok bir şeyi yok benim için ya. Neyse ya sonra koyarız, Allah Allah. Onunla mı uğraşacağız? Şimdi pencil'ımız şu şekilde. Ucu değiştirilebiliyor herhalde. Bu ne böyle çıkıyor? Evet. Böyle olabiliyor arkadaşlar. Dokunması çok böyle mermer gibi hissettiriyor merak edenler için. Şimdi ürünlerimizi, aksesuarlarımızı açtığımıza göre geldik iPad Pro'muza. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Gel buraya. Allah, şarj adaptör, adaptör düştü hepsi. Bundan bu arada şey çıkıyor. Neyse. Aa, ne olmuş arkadaşlar ya. Ben bunu neyse benim parlatma bezim var. Şöyle şurada yukarıdan butonumuz var. Size şöyle. Elimin izinden şey görünmüyor ki. Hadi açıl. Yarım saat basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, niye olmadı? Şarjım yok ki. Hadi. Niye bekletiyorsun? Allah sen ne oluyor ya? Bir dakika arkadaş. Tamam. Kapat. Niye açılmadı ki? Niye? Evet arkadaşlar, şarj yokmuş iPad'in. O yüzden açılmamış. Şimdi şarja taktık. Şöyle gösteriyor. Neyse. Biz şimdi şunlara bakalım. Burada sticker çıkacak. Evet bakın. Apple sticker. Bunları pek fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Şimdi burada bir kitapçık var arkadaşlar. Burada iPad Pro yazıyor. Burada işte Face ID nasıl kullanırsın, işte Apple Pencil falan filan. Nasıl şeyini falan açarsın işte oradan. Neyse. O konulara çok girmiyorum. Şimdi bunları toparlayıp yerine koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi dur koyamadık. İlk önce şunu koyayım.
Bunları çok fazla kullanmayacağım arkadaşlar. Şunu açıkça belirteyim yani. <laughs> Çok da gerekmiyor. Şunları da koyalım. Ya ne diyor işte bir şeyler falan. Ya vallahi okumadığımız şeyler. Burada şey sim kart için yer. Onu yapmışlar. Onu koymuşlar. Sim kart iğnesi işte, sim iğnesi. Öyle geçiyor. Şimdi iPad'imizi tekrardan açamıyoruz. Tamam. Şimdi Magic Keyboard. Tamam. Açtık. Tabletimizi oturtuyoruz. Bir dakika. Bana göre oturtacağım arkadaşlar. Tamam. Oturttuk. Tablet bilgisayar. Bunda şey yok arkadaşlar. M4'teki gibi. Şey yuvası yok. Ay pardon, ne diyorum ya. Bunda şey tuşları yok. Ne diyorduk ona? Ya şey. Ya neyse boş verin arkadaşlar. O tuşlar yok işte. Şu en üstteki şey tuşlar böyle oynuyorsunuz ya iPad'le falan. Görüntüyü falan kısmı gibi. Şimdi Apple Pencil'ımızı da taktık. Oturdu. Keşke bir açılsan da yani. Neyse arkadaşlar, biz şarjı dolunca tekrardan açarız zaten. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Şarj dolduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Öf ya. Bu kediler de bitmedi arkadaşlar. Neyse, iPad'imiz açıldı. Merhaba. Şuradan. Şimdi açıldı. Merhaba diyor. Şimdi merhaba yazısını gördük. Şöyle Magic Keyboard'umuzu oturtalım. Şarjı 2 bu arada. Şimdi buraya Türkçeyi seçiyoruz. Türkiye. Ay bir dakika, hayır. Ya Roblox'a. <laughs> Roblox'a nasıl geleceğim? Bir dakika. Ülkem. Ülkem Kore yapayım. Kore'de yok. Kore'de yasak değil. Kore nerede? K K K. Kore'yi ayarlıyorum. Kore. Kore, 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 Kore. Neyse, Amerika yapayım ben de. Almanya'ya da. Neyse. Sürdür. Allah Allah. Hadi. Hı. Ne oluyor lan? Ya ne oluyor? Ya arkadaşlar ne oluyor ya? Ben de düzgün bir şey yapamadım, Allah Allah. Hı. Türkçe. Almanya.
Yok. Sürdür. 2014. Neyse arkadaşlar, şifremi de öğrenmiş oldunuz maşallah. Şimdi Pencil'ımızı birazdan tanıtacağım da. Bakın olmuyor. iPad'inizin etkinleştirilmesi birkaç dakika sürebilir diyor da. Neyse. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Bu arada klavyemiz ışıklı. Beyaz ışık yanıyor şöyle. Birkaç dakika sürebilir. Evet. Şimdi sürdür diyorum. Face ID'mizi ayarlayalım. Ay niye ya? Üf. Şöyle. Face ID'mizi ayarlıyor. Tamam. Birazcık yavaş hareket ettirmemizi istiyor. Tamam. Face ID'mizi taradı. Tamam. Parola. Parolayı şimdilik 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine de kullan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi. Yedeklemesini ne. Android'deki verileri taşıyacağım. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, biz tamamladık. Şimdi ya of. Apple kimliğim yok. Ya var da. Kullanma. Üf. iPad'inizi otomatik olarak sürdür. Etkinleştir, sürdür. Ama hadi ya. Sürdür ve iPad'e hoş geldiniz. Ay tüm uygulamalar gelmiş. Ay Minecraft geldi mi? Niye Minecraft gelmedi? Of ya. Neyse. En azından öbür oyunlarım geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aa bir dakika. Dur, Apple Pencil daha tanıtmadım. Apple Pencil tanı. Evet. Sürdür.
Tam sürdür. Evet. <coughs> Artık tanıyor. Bu arada şu özelliği de göstermek istiyorum size. Bir dakika. Şunu gösteriyorsa. Neyse arkadaşlar, bunu boş verin. <laughs> Göstermiyor zaten. Ne oluyor? Bakın arkadaşlar, ekrandan ben gitsem de kamera bana doğru geliyor. Şöyle. Kamera beni hala merkezde tutmaya devam ediyor. Ben nereye gidersem gideyim. Ve bu şekildeydi arkadaşlar. Burada hadi çık. Neyse, çıkmıyor da. Evet arkadaşlar, iPad'imle ben yeni günlere imzalar atmak için mutluyuz. Bu arada şarjı da 73'müş Apple Pencil'ın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah sizin de istiyorsanız böyle bir tablet sahip etsin inşallah. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.